Çünkü deminden beri anlatmaya çalıştığımız tarih şuurunun ve aidiyet şuurunun olmaması. Biliyorsunuz, yakın tarihe gelelim biraz. Osmanlı'ya. Osmanlı bir cihan devleti. Dünyanın en uzun ömürlü imparatorluklarından birisi. 600 yıl yaşadı. Osmanlı'nın en yüksek olduğu 16. yüzyıl. Yani Kanuni, ondan önce Yavuz ve arkasından gelen Selim dönemini şöyle bir düşünün. Üç kıtaya hükmeden bir imparatorluk var. Bu üç kıtaya hükmeden imparatorluk aynı zamanda bütün ticaret yollarına da hükmeden imparatorluktu. Çin'den gelen İpek yolunu kontrol ediyordu. Hindistan'dan gelen baharat yolunu kontrol ediyordu. Ve Hazar Denizi'nin kuzeyinden gelen Türk yolunu kontrol ediyordu. Yani oraları kontrol etmek ne demek? Paraya sahip olmak demektir. Parayı yönetmek demektir. Ve o dönemde Osmanlı parasını yönetiyordu. Kendi parasını kendi yönetiyordu. Bir devlet eğer kendi parasını yönetemiyorsa, o paranın kaynağını elinde tutamıyorsa, o devletin bağımsız yaşaması mümkün değildir. Bu şartlar altında Osmanlı İmparatorluğu'nu bölüp parçalamak, yok etmek üzere planlar hazırlanmaya başlandı. Planların da banisi Rusya değil, İngiltere. Çünkü bir yerde sordum da bana Rusya dediler hemen. Yok, Rusya değil, İngiltere. Rusya da İngilizlerden zaten. Ve Türk tarihinin bugüne gelmemizin sebeplerinden bir tanesi Türk tarihinin unutturulmaya başlandığı tarih Tanzimat'tır. Tanzimat'la beraber şuurumuzu kaybetmeye başladık. Hiç olmayan demokrasiden söz ettiler. Hiç olmayan insan haklarından söz ettiler. Çağdaşlaşmadan, ilericilikten, asrilikten söz ettiler. Milleti allak bullak ettiler. Neye inanacağını, nasıl inanacağını bir türlü bu millet anlayamadı. Nereye kadar geldik? Bugün sözünü mutlaka etmemiz gereken Çanakkale Savaşları'na kadar.
Ben Çanakkale Savaşlarına sadece bir zafer gözüyle bakmıyorum. Silahlı kuvvetlerin kazandığı bir zafer değildir sadece Çanakkale Savaşı. Çanakkale Savaşı bir neslin kendini buluş savaşıdır. Çanakkale Savaşı kaybedilen ruhun tekrar yakalandığı savaştır. O ruhu yakalamasaydık eğer Kurtuluş Savaşı'nı yapmak mümkün değildi. Mümkün değildi. Her evden bir şehit var. Her evin yüreği yandı. Ama o yürekler yanmasaydı inanın vatan yanacaktı. O yüreklerin yanması o ruhu tekrar geri getirdi. O ruhla Kurtuluş Savaşı kazanıldı. Ve o ruhun 1938'e kadar getirdiklerine bir bakın, bir bakın. Bir toplu iğne yapamayan, sadece askeri giyim ve ayakkabı fabrikası olan bir ülkeydik biz. Ve Osmanlı'nın da borçları ödendi. Bir kuruş borç para alınmadı, Osmanlı'nın da borçları ödendi. 53 yıla yaymışlardı, 26 yılda bitti. Yani o ülke o zaman o şuur etrafında, o şuurla birlikte bir atılım yaptı. O atılımın sonucu da Mustafa Kemal'in ölümüyle neticelendi. Şimdi gelelim Türklere. Türklere tarih sahnesine Anadolu toprakları üzerinde Urmiye Gölü'nün güneyinden itibaren ortaya çıkmıştır. Türklerin ana vatanı Anadolu ve Urmiye Gölü'nün güneyine kadar olan kısımlardır. Kafkasya'yı da içerisine alabilirsiniz. Güney Kafkasya'yı sadece. Güney Kafkasya'yı da içine alabilirsiniz. O tarihlerde Anadolu'da yazılı belge bırakan önce Sümerler, sonra Asurlular, Babilliler, Elamlılar var. Tabletleri var. Hemen her tablette ya Kuman boyuna rastlarsınız ya da Turukku boyuna rastlarsınız.
Sakarya Üniversitesi hocalarından Sayın Doktor, Profesör Doktor Ekrem Memiş, Eski Çağ Tarihi uzmanıdır kendisi. Kitabında Erzurum ve dolaylarında kurulan, güneye doğru sarkan Sümerlerle komşu olan bir Türk devletinden, Turuklu devletinden söz ediyor. Ve Kral İlyuşa Nail isimli zatın bildirisini de bulmuş, onu taş üzerinde okuyarak ortaya koymuş durumdadır. Turuklulardan sadece o hocamızın bulduğu belgelerin dışında Sümerler bahsetmiyorlar. Asurlular da bahsediyorlar. Hem de o kadar net Türk tarifiyle bahsediyorlar ki, diyor Asurbanipal bir kitabesinde, Turuklu düşmanı gelmiş. 21 numaralı tablet. Paris'te 21 numaralı tablette. Turuklu düşmanı gelmiş. Bunlar çok hızlı hareket ediyorlar. Atın üzerinde, ileriye giden atın üzerinde geriye dönüp ok atıyorlar diyor. Dünyada ileriye doğru giden atın üzerinde geriye dönüp ok atabilen tek millet Türklerdir. Bunu bütün, bütün dünya kabul ediyor. Bütün dünya. Şimdi bu belgeler dururken binlerce Sümer belgesi, Asur belgesi, Babil belgesi dururken, orada bulunan yazıların üzerindeki runik yazılar dururken, Türkleri Orta Asya'ya götürmenin alemi ne? Neden bizi Orta Asya'ya götürmek istiyorlar? Bunu da bir Rus tarihçisi şöyle anlatıyor. Türkler diyor, Altay ormanlarından çıktılar. Batıya doğru geldiler. Batıya doğru geldiler. Önlerine kim çıkarsa ezdiler, yok ettiler. Kafkasya'yı geçerek Urmiye Gölü'nün etrafında yaşayan halkların içerisine karıştılar. Dillerini onlara zorla kabul ettirdiler. Sonra da hiçbir eser bırakmadan yok olup gittiler. Bunların gözünde Türkler bu. Bunun kaynağı da İngiltere'dir. Bu bilginin kaynağı da İngiltere'dir. Çünkü Mustafa Kemal Türk milleti dediği zaman İngilizler bu milleti Mustafa Kemal yarattı dediler.
Daha önce böyle bir Türk milleti falan yoktu dediler. Bu milleti Mustafa Kemal yarattı dediler. Şimdi bütün bunları bir araya topladığımız zaman şöyle bir mesele çıkıyor önümüze. Bir yalancı tarihle üstü örtülmüş, gizletilmiş, tahrif edilmiş, değiştirilmiş bir yalancı tarihle tarih şuuru kazanılabilir mi? Asla. Asla. Bir dil teorisi uydurdular. Ural Altay dil teorisi. Bu hepiniz bilirsiniz. Çünkü liselerde, ortaokullarda okutulan bir ders yani. Bizim dillerimiz, komşu dillerimiz, bağlı, birbirine bağlı olan diller sıralıyorlar. Mançurca, Tunguzca, Korece, Japonca. Alakası yok. Hiç alakası yok. Bir dilin dil ailesi meydana getirebileceği ikinci bir dille arasında nasıl bir ilişki olmalıdır? Çok basit. Küçük sayılar birden 9'a kadar ortak olmalıdır. Mesela Fransızca ile İngilizce bir dil ailesinden olursa o sayılar birden 9'a kadar olan sayılar ortak olmalıdır. İngilizler de birden 9'a kadar saydığı zaman nasıl sayıyorsa Fransızlar da öyle saymalıdır. Sayamadıklarına göre ortak değil. Onu Batılılar ayırıyorlar. Biri diyorlar Latin dili, öteki Anglo-Sakson. Bunlar dil ailesi değildir. Hint Avrupa dil ailesidir İngilizce. Öyle ayırıyorlar bunu. Ama bize geldiği zaman ayırmıyorlar. Siz diyorlar o dillerle ortaksınız. Şimdi gezen arkadaşlarımız vardır Türk dünyasını. Nereye giderseniz gidiniz. Ta Sibirya'nın en ucuna kadar gittim. Sayı saydıkları zaman aynı bizim gibi sayarlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Konuştuğunu belki anlamazsın. Organlarımızın hepsini bizim söylediğimiz gibi söylüyorlar. El, parmak, işte kol, baş, göz, hepsi aynı. İşte bu dil ortak, aynı dil bu.
Bizim Farsçayla, Arapçayla böyle bir ortaklığımız yok. Onlar apayrı dillerdir. Ural Altay dil teorisi Türk milletini Altaylara hapsetme teorisidir maalesef. Bunu bak, şu anda üniversite ders kitaplarında var bu. Edebiyat Fakültesinin Türk Dili bölümünün şeyinin kitaplarına bakın, orada var bu. Hala var. Hala devam ediyor. Peki Türklerin dillerine en yakın dil hangisidir? Hemen Moğolca. Hayır, alakası yok Moğolcayla. Hiçbir alakası yok. Türklerin diline en yakın dil, o da sebep şudur, yarısı Tatarlardan oluşmuştur, Fince'dir. Tatar Türklerinin o Fince'ye karışan sözlerinden dolayıdır. Finlandiya'nın yarısı Tatar'dır. Tatar Türkleridir. Ve bu bize bir şeyi gösteriyor. Uyanın. Bak, bu sizin tarihiniz değil. Bu dil sizin diliniz değil, onların söylediği dil bizim dilimiz değil. Türkçeyi inkar ediyorlar zaten. Norveç'in başkenti Oslo şehrinden kuzeye doğru, fiyortların hemen üzerinde dağda büyük bir abide var. Yazı. Bir yazı var. Bu yazı aşağı yukarı 100 yıldır biliniyor. Oradaki yazı. Çok güzel korumuşlar, çok güzel açık olarak duruyor. Ve yazının altında da İngilizce bir ifade var. Giden görür. Resmini de çekmiştik, yayınladık. Bu yazı bilinmeyen bir milletin bilinmeyen alfabesiyle yazılmıştır. Bu abidenin ismi Küçük Edda Abidesi. Bu abidede Az Türkleri anlatılmış. Truva'dan gelen Az Türklerinin anlatılışıdır. Biliyor musunuz, Gotların bir tanrısı var, Odin. Gotların en büyük tanrısı Odin. O Truva'dan gelenleri oraya getiren kumandanın adıdır. Azları getiren kumandanın adıdır Odin.
Bunları maalesef hiçbir yerde bulmamız mümkün değil. Bir de doğudan örnek verelim ve bu bahsi kapatalım. İran'da Bisütün abideleri var. O da dağın üzerinde. Bir İngiliz ilk defa, bir İngiliz subayı bu abideleri görüp oraya çıkmış, tepeden aşağı ip sarkıtarak fotoğraflarını çekmiş ve yayınlamış. Aynı şeyi onun için de söylüyorlar. Burada üç dil kullanılmıştır. Bir eski Fars dili, iki Elam dili, üçüncü dil bilinmiyor. Üçüncü dil bilinmiyor. Üçüncü dil Türkçe çünkü. Üçüncü dil Türkçe. Gut Türklerinden bahsediyor. Gam Ata'dan bahsediyor. Üçüncü dil bilinmiyor. Türkçe olduğu zaman bilinmiyor. Türkler dünyanın en eski alfabesinin sahibidir, iddia ediyorum. En eski alfabesinin. Bu alfabenin adı Runik Türk alfabesidir. Finikeliler dahi alfabeyi oradan almışlardır. Latin alfabesi dediğiniz alfabenin aslı da Türk alfabesidir. Onlar da Etrükslerden almışlardır o alfabeyi. Şurada Çanakkale'nin ilk hemen çıkışında Limni diye bir ada var. Limni Adası. Bu adada iki tane yazılı büyük taş var. Bu taşları da okuyamadılar yüzyıllar boyunca. Bu taşların alfabesi runik çünkü. Onlar runik alfabe okumasını bilmiyorlar. Onun için okumak istemiyorlar. Elem diye bir millet yok. Grek diye bir millet yok. Karaman Türkleri var. Karabaş Türkleri var. Hala bugün Kırım'ın kuzeyinde, hemen Kırım Yarımadası'nın üstünde en az 300 bin kişilik Karabaş Türkleri yaşıyor. Onlar Hristiyan Türklerdir. Karamanlılar o Karabaşların Müslüman olan Türkleridir. Ama tabii ki onlar da Aleviliği seçmişlerdir. Anadolu'daki o mücadeleler sırasında Alevi Türkleridir onlar. Netice itibariyle Türk tarihinin neresinden bakarsanız bakın, bizi temsil etmeyen, bizi anlatmayan, bizi biz gibi tasvir etmeyen bir tarihle karşı karşıyayız.
Biz hiçbir şey yapmamışız. Dünyaya medeniyet namına hiçbir şey vermemişiz. Halbuki çok büyük medeniyetlerin bilhassa Sümer medeniyeti. Kramer, Amerikalı ünlü tarihçi Kramer diyor ki, tarih Sümer'le başlar diyor. Medeniyet Sümer'le başlar. O medeniyetin kurucusu Türklerdir. Osman Nedim Tunaya rahmetli ünlü profesörümüz Fransa'da Charbon Üniversitesi'nde 170 bilim adamının önünde Haluk Tarcan'la birlikte 172 tane, 173 tane Sümer sözünün Türk asıllı olduğunu ispat ettiler. Türk basınında bir yerde çıkmadı. Bir kişi konuşmadı.